Evet. Herkese Motocan'dan yine yeniden merhabalar. Bu sefer yanımızda sym Jet X yüz yirmi beş var. Motorun sahibi arkadaşlar orada. Fatih, el salla. Teşekkür ediyoruz kendisine. Cenk abiden motoru aldı. Hemen ben de gördüm. Fatih dedim, sen dedim işlemleri hallederken şunu ver dedim, bir inceleyelim. Sağ olsun bize verdi. Şimdi motosikletimiz yine Nardo gri. Çok tatlı bir renk. sym markasının, Tayvanlı üreticinin. Benim de kanalda izleyenler bilir. Joymax'im vardı, Orbit'im vardı. Taha'ya Orbit aldık. Ee, biz aslında S Y M'ciyiz diyebiliriz. Ve bizim için sempatiyle yaklaştığımız bir motor oldu diyorum ve sizlere kağıt üstü teknik verilerinden bahsetmek istiyorum. Motosikletimizin e, yakıt deposu yedi buçuk litre, e, yüz yirmi dört C C diye geçiyor. dokuz nokta üç kilowatt güç üretiyor. on bir nokta beş Newton metre torka sahip. Şehir içinde istediğimiz bizim genelde neydi? Torkunun beygirinden yüksek olması ki bizi ışıklarda, aradan kaçışlarda, ara hızlanmalarda, e, diğer arabalara karşı ulan ez-, ezileceğim mi acaba hissi uyandırmasın. Bu açıdan güzel olduğunu düşünüyoruz. dört zamanlı tek silindirli bir motor bloğuna sahip. Yine Nardo gri, çok tatlı, son zamanların moda ve gözde bir rengiyle geliyor. Ön arka disk ve A B S ile arkadaşlar bakın. yüz yirmi beş C C olmasına rağmen ön arka disk ve A B S. Hemen lastik çaplarını sizlere anlatayım. Ön arka on dört ile geliyor. Bakın. Arka lastik on dört. Ön lastiğimiz de on dört geliyor. Uzak doğulu bir markayla geliyor. Aldığınızda, e, bir lastik değişimi yaparsanız, e, faydanız olacaktır diye düşünüyorum. E, başka sizlere anahtar çalıştırması var. Anahtar çalıştırmayı göstereyim size. E, yine çok güzel bir ana araba gibi, e, anahtarı var. Şöyle masaya koyduğunuzda araba anahtarı gibi durur. Yanına geldiğinizde sizi algılıyor. Çevirdiğinizde böyle güzel bir gösterge sizi selamlıyor. Bir çalıştırayım şöyle. Egzoz sesini dinleyelim. Motorumuza benzin koyduk. Euro beş artı sıvı soğutmalı. Bunu söylemeyi unuttum. Görmüşken söyleyeyim. Nispeten sessiz bir egzoza sahip olduğunu söyleyebilirim. Sizlere stoplarını göstereyim.
Fatih, bir frene basar mısın? Stopları gösterelim arkadaşlara. Çok güzel. Sağdan bir dörtlü yapabilir miyiz? Full led aydınlatma. Ön kafadan da size göstereyim bunu. Sizce P C X'e rakip olur mu arkadaşlar bu? Bence çok ciddi bir rakip olur. Çünkü ön arka disk ve A B S ile gelmesi büyük avantaj diye düşünüyorum. Ön camı bence biraz kısa. Bunu, e, yüksek hızlarda uzatma ihtiyacı olabilir diye düşünüyorum. Motorumuzun göstergesinde neler var? Sağ üstte saat, akü voltaj göstergemiz var. Kışın bizim için hayati önem taşıyor. A B S uyarı ışığımız, uzun kısa dörtlülerin gösterildiği ışıklar. Başka ne var? Sol üstte devir saatimiz dijital olarak konumlandırılmış. Motorumuz daha sıfır kilometrede. Tekrardan buradan motorun sahibi Fatih arkadaşımıza kazasız belasız sürüşler diliyoruz diyorum ve şu sol göze gözüm çarpıyor. Size onu göstermek istiyorum. Sol üstte şu an karanlıktan öyle sanıyorum ki gözükmüyor. Bir çakmaklık girişi var. Derinliğini gösterecek olursam bakın. Bileğime kadar elim gidiyor. Görüyor musunuz? Yani bir sıfır beşlik suyu çok rahat bir şekilde koyabilirsiniz. Motorun sele altını göstereyim size. Hemen sola çevirdiğimizde sele demişken, sele altı demişken seleyi göstereyim. Selenin işlemeleri falan kaliteli. Buna bir üç D kılıf alırız ki kediler bunu mahvetmesin. Depomuz burada. P C X'teki gibi böyle elde kalan bir şeyimiz var. Bunu burada sabit tutsalarmış fena olmazmış diye düşünüyoruz. Ee, sele altımız medium kaska kadar biz sığdırabildik çekimden önce. Ee, nispeten derin diyebiliriz. Çünkü bakın sele altı da tıraşlandığı için medium bir kaskı alacaktır diye düşünüyoruz. Yani, e, çok büyük diyemeyiz ama küçük de diyemeyiz. E, buna tabi arka çantada taktığınız zaman, e, birçok işinizi görecektir. Gözüme çarpmışken hemen anlatayım. Arkada çift süspansiyonumuz var. Ayarlanabilir. Kaç kademeli olduğunu şu anda bilemiyorum. Ama ayarlanabilir olduğunu biliyorum. Kitapçığını az önce okumuştuk. Ee, yüz yirmi beş C C dedik. Yolcu peglerimizi gövde renginde yapmış olmaları güzel bir detay. Estetik bir görüntü oluşturuyor. Şöyle geriye çekildiğimde görüyorsunuz. Gayet hiç pegler var mı yok mu belli olmuyor.
Velhasıl motorun genel hissiyatı kaliteli, bildiğimiz S Y M kalitesi. Uzun kısalar, sinyaller, korna bildiğimiz yerde. Ateşleme kesicimiz var. Marş düğmemiz burada. Dörtlümüz burada. S Y M'lerde bildiğimiz bu ateşleme kesici sel altına yine konumlandırmışlar diyorum. Başka sizlere ne anlatabilirim? Şöyle son kez hızlıca bir döneyim. Ee, atladığım bir şey varsa sizler de lütfen yorumlarda belirtin. Ee, motosikletimiz komple led aydınlatmalı demiştik. Çamurluğun böyle bir karbonumsu detayı falan çok tatlı durmuş. Ee, başka söyleyebileceğim bir şey çok aklıma gelmiyor. Videoyu yavaştan kapatıyorum. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, destek amaçlı yorum yapmayı lütfen unutmayın. Motoru anlatırken eksik anlattığımız bir şey varsa sizler de altlara, altta yorumlara lütfen yazın. Videoyu kapatıyorum. Cümleten hayırlı akşamlar.